Selam. Bugün E altının incelemesi var. Ön... Bu ne ya? Öncelikle ya lan oğlum dur, lan ah! Hı, tamam. Bitti herhalde. Ee, öncelikle gereğinden uzun süren bir eğitim videosu. Yani size zırhını göstereceğim. Burada Jet'in oyuna girmesini bekliyoruz. Biraz uzun sürdü, evet. Şimdi şu öncelikle düz zırhına bakalım. Ee, şimdi A P mermiyle bakıyoruz. Zaten Gold'a, Gold'a geçmedim düz bakarken. Herhangi bir şey değişmiyor. Ee, A P ile baktığınız zırh ile şu an Gold'la baktığınız zırh tamamen aynı. Gövdesinde hiçbir zırh olarak gözükmüyor. Yani hiçbir zırh gözükmüyor. Kafasında sağından solundan biraz yerken mandetin yanından kafasının üstünden bir şey yemiyor. E, Gold mermili tamamen aynısı bu arada. Sadece gövdesindeki o kırmızı çizgiyi görüyor musunuz? Oradan denk gelince sektiriyor. E, tuhaf bir tank gerçekten zırh olarak. Kupolası da tam ortasına vurmanız lazım. Sağına soluna vurunca yemiyor. Üstüne birazcık daha üstüne, hani tabii şu an bunu yiyecek. Mermi biraz daha aşağı gitti gördüğünüz gibi. Ama nişan aldığım yere sıkınca mermiler girmiyor. Yani kupolasının tam ortasına vurmanız lazım. Birazcık foh gibi düşünebilirsiniz. Şimdi bir de e, hull down'dayken zırhına bakalım. Şöyle birazcık ileri alayım ben. E, şöyle. Yan zırhına bakın mesela burada size gösterdim. Çok ince açı verirseniz ve paletinize değil de gövdenize atarlarsa sekiyor. Şimdi hull down'dayken e, E altı gördüğünüz gibi tabii kupolası, kocaman bir kupolası var. E, Gold'a geçince sadece yanak magnetinin sağında solunda ufacık böyle bir e, delincek yer oluyor. Vurması çok zor orayı. O yüzden bir şey değişmiyor. Yani A P ile Gold'la aynı deliniyor olarak görebilirsiniz siz de. Şimdi kupolası var, yan, yanak zırhları var. Ve mesela burada şöyle düşünün, ben P C'den kaydediyordum ve bu oyunu oynarken de P C'den, yani eğitim odasında P C'deydim. Yani eğim almadım. Ee, yani şöyle düşünün, kolsuz birisi olarak ben ateş ettiğim zaman gördüğünüz gibi bir sabit gir çıklar yaparsanız kupalarınız kolay deliniyor. Ama böyle birazdan Arda yapacak zaten. Bu mesela bu A P merminin girmesi lazım ama normal şartlarda girmesi lazım. E altının e, zırhı gerçekten tuhaf bir zırhı var. Kafasının altı da zırhlı. Hani magnetin etraf zaten zırhlı. E, ama kocaman bir tank. Yani hem yiyen yerleri çok zırhlı, yemeyen yer yok. Yemeyen yerler çok zırhsızken yok. Yedikleri <laughs> yerler çok zırhsızken yemedikleri yerler çok zırhlı. Yani tuhaf, zor bir tank gerçekten. Şimdi mesela yanağına sıkacağım, kupolasına doğru sıkacağım ve burada da Arda bir şeyler deniyor. İyi oldu ama ben bunu koordine olarak yapmadık. Arda bir anda böyle bir şeyler denemeye çalıştı. Burada mesela demek istediğim şey şu. Bu hit olmadığı için girmedi. E, palette kaldı. Şöyle sabit girçikler yapmadığınız zaman, kupalarınızı sakladığınız zaman hull down'da, ki size daha önce bundan bahsetmiştim. Delinmesi zor. Mesela bu atış nasıl girmiyor ben de bilmiyorum. Tuhaf bir tank gerçekten. Şimdiki hull down'da ise şunu göreceksiniz. Böyle gir çık yapa yapa, kafanızı sağa sol yapa yapa, yani e, bu atış mesela. Şöyle söyleyeyim size. Hani senkronize hareketler değil de daha böyle rastgele, mesela şu hareket gibi, mesela gördüğünüz gibi böyle atışlar sektirebiliyorsunuz ki zaten replay'ler de çok güzel. üç replay de çok güzel. Ben size tankı güzel gösterdiğimi, tanıttığımı düşünüyorum. Replay'de tekrardan bahsedeceğim zaten. Zırhı şu an gördüğünüz üzere böyle. Bundan sonrası işte gir çıklarla A P ile ölüyor zaten. Şimdi şuradan e, ilk maçımızı açalım. Bunu indirelim.
Şuradan açalım. Şimdi ben tank hakkında görüşlerimi söyleyeyim size ilk maçta. Diğer maçlar ama öncelikle pardon hemen buradan çıkıp bir oyunun sesini kısacağım. Eğitim odasında fark ettim sesi biraz yüksekti. Ee, ilk maç dediğim gibi tankın özelliklerinden olacakken diğer maçlarda o kadar yüksek değilmiş aslında ama bana yüksek geliyordu. Şöyle nerede? Şuradan ilk repliği açalım. Dediğim gibi tankın özellikleri ve benim görüşlerimi söyleyeyim. Sonra da maçlardan bahsedeceğiz. Şimdi tank gayet D P M'li. E altımız gayet D P M'li. Gayet hareketli bir tank. Ee, ve topu da ortalama. Ee, tam Amerikan topu hareket halinde üzmez. Tam nişanda üzmez. Ama böyle çok da böyle inanılmaz kuvvetli bir topu yok. Ee, bunun dışında pek bir özelliği yok. Dediğim gibi en spesifik özelliği tankın hareketli olması, D P M'li olması, e, ve yine spesifik olarak da tankın kocaman bir tümörünün olması. Tankın kafası da büyük bu arada. Yani zırhsız olarak kabul edilen, e, bir tank. Ama şöyle bir durum var. Oyunun sesi de komple gitti bu sefer. <laughs> Şimdi şöyle bir durum var. Tankı zırhsız olarak kabul ediyorlar. Evet ki ben de kabul ediyorum ama gerçekten, e, inanılmaz bir, mesela şu anki elli B mesela şöyle düşünün, güzel bir örnek oldu. elli B on nokta üçten sonra bayağı bütün zırhını kaybetti. Ama mesela bu atı sektirdi. E altıda böyle düşünebilirsiniz. Zırhı yok ama bazı durumlarda sizi kurtaracak ya da böyle gir çıklar yaparak eğitim odasında gördüğünüz gibi rakibiniz çok kollu bir ya da oyuncu değilse, yani kötü bir oyuncuysa ya da eğim alması kötü olan bir oyuncuysa, e, sizi delmekte zorlanacak. Eğer siz tankı kullanmayı ve siz sektirmeyi biliyorsanız. Bu ne demek? Bunu ikinci replay'de olması lazım. Orada size çok güzel göstereceğim. Başka, e, tank hakkında konuşacak bir şeyimiz yok aslında. Hareketleri çok güzel. Hani bir ağır tank olarak ivmelenmesi olsun, dönüşleri olsun benim çok hoşuma gidiyor. E, D P M zaten güzel olduğunu söylemiştik. Topundan da bahsettik. Başka neyinden söyleyebilirim? Başka bir şey söyleyemem. Ama şöyle bir durum var. Ee, bu tankın en çok karşılaştırma yapılacağı tank Chieftain M K altı tahmin edeceğiniz üzere. Ve onunla karşılaştırma videosu değil. Evet tamam, şu an vazgeçtim, karşılaştıracaktım. Ama a-, aslında evet, bir sonraki tankımız videomuz A C D'den Type yetmiş birin karşılaştırması, sonrasında bu olsun. Tamam evet, güzel oldu. Elimde de güzel replay var. Dün bu maçlar bu arada Arda'nın hesabında ben oynadım. Ee, üç maçın üçünü de ben oynadım ve, e, video için değil, tamamen kendim E altı oynamayı özlediğim için oynadım. Ee, elli beş maç attım bir oturuşta. üç bin yedi yüz on mu? üç bin yedi yüz küsür de bir, e, hasarda win rate'im yetmiş iki mi yetmiş dört mü? Öyle bir şey, yanlış hatırlamıyorum. Öyle bir şeydi, tam hatırlamıyorum. Ee, yani demek istediğim şey şu, hasar olarak eğer oynamasını bilirseniz size üç bin yedi yüzde oynatabilir ki, e, ben daha da iyi oynayabilirdim şu an. Yani şu an değil tabii, elli beş maç attım, Blistars'tan baktım, dedim şu maçtaki şu hatalarım çok basitti. İşte bin sekiz yüz vurup öldüğüm maçlar falan vardı, bir iki tane falan. Onlar olmasa üç bin sekiz yüzde rahatça sizi oynatabilir eğer tanka hakimseniz. Bu arada burada bir YouTuber R N G'si görüyoruz. Evet, önce V Z düşük çekti, sonra Sheridan ıskaladı. <laughs> Bunu Arda hep böyle diyor, YouTuber R N G'si diye.
Ee, yok pardon, iyi oyuncu R N G'si diyor. Evet, şimdi Sheridan üzerimize basıyor. Burada da dedim ki hani bir tane vurduk, bir tane daha vuralım ölelim diye düşünüyorum. Burada Sheridan üzerime bastı ama şunu unutuyoruz. İyi, iyi oyuncu R N G'si diye bir şey var oyunda. Evet. <laughs> Tankın hakkında görüşlerim böyle ki inceleme videosu, pardon karşılaştırma videosunu beraber yaparız bir daha. Ee, bu haftanın takviminde yok. Size takvimi göstereyim bu arada. Discord'a katılmayı unutmayın. Discord'da şöyle göstereyim size. Duyurularda iki haftada bir e, takvim atıyorum. Mesela şu an ne? Bugün inceleme günü. Yarın market var. Bunlar sabit zaten. Öbür hafta T V P'nin arda arda beşi. DAGLIFE videosu de karşılaştırma videosu var. E, buradan siz de katılıp videoları öğrenebilirsiniz. Video isteklerinizi yazabilirsiniz. İkinci maçı şuradan şuydu galiba yanlış görmediysem. İndirelim. Ok. İndirelim. Açalım. Görüşlerimi söyledim. Şimdi maçlardan... Aa evet bakın bu maç da e, kupolası hakkında olacak. Hatırladım. Ama diğer maçı hatırlayamadım. Neyse tamam. Şimdi maça bakalım. Adamların dört tane ağır tankı, üç tane T D'si var. Bizim üç ağır tankımız, üç T D'miz, bir tane medium'umuz var. Bizim medium'umuzda benim tuğunum e, Omar oynuyor. İyi bir oyuncu. O yüzden ona güvenip ben de burada hiç yapmamam gereken bir şeyi ama sırf şu an bu replay'de olan şeyi olsun diye gittim ve gayet de memnun kaldım yani maçtan e, video için. Normalde sağ tarafa giderdim. Şu telefonu sessiz alalım. Normalde sağ tarafa giderdim ve e, orada kendi hesabımda olsa, video için olmasa sağ tarafa gider ve orada e, daha böyle hareketli bir maç yapardım. Şimdi sol tarafa geldim çünkü size şu an bu replay'de göstereceğim şeyi aslında olmasını istiyordum. Ona bakalım neymiş. Karşımda Kranvagn var, V K yetmiş iki var ve ben hulldown yapıyorum bu kocaman tümörümle. Kupolam sağ tarafta, yani avantajlı pozisyondayım ama ona rağmen kupolam çok büyük olduğu için zorlanıyorum. Burada ilk atışımı Kranvagn benim tümörümü ıskalayıp ben onun küçücük kupolasını vurarak yapıyorum. Yani burada aslında demek istediğim şey şu. E, istediğiniz kadar zırhlı olun ama eğer rakibiniz kollu bir oyuncuysa azıcık zırhınızın hiçbir önemi kalmıyor. Burada bu arada iki tane, üç tane atış yaptılar. Üçün, üç atışın ikisinde kupolamı vurdular. V K burada bir daha vurdu. Ben burada V K yetmiş ikinin reload'unun kısaldığını unutmuştum. Bu kadar hızlı yükleyeceğini tahmin etmiyordum ve ikinci kez komutanım gitti. Yani komutan gitmesi demek oyun e, tankınızın bütün özelliklerine azıcık bir düşüş demek. Yani aynı havalandırma takınca tankın bütün özellikleri azıcık artıyor ya. Komutan ölünce de e, havalandırma çıkarmış gibi düşünebilirsiniz. Reload'unuz birazcık kötülüyor gibi gibi. Şimdi bakın V K ilk defa benim kupolamı ıskaladı galiba. Yanlış hatırlamıyorsam bin altmış sektirmem var ama neyse. Kupolamı ıskaladı V K ve ben burada geri çıklarla bakın ateş ettikten hemen sonra kafamı sağa sola yapıyorum. Sadece ateş edeceğim an sabit duruyorum ve bunu e, iyi ayarlamanız lazım. Mesela ilk yediğim atışlar e, V K iki, iki tane attı. V K bir daha ıskaladı bu arada. V K iki tane soktu kupolama, Kranvagn bir tane soktu ve hemen bu, e, bu atışların hepsinde sabit duruyordum. Ama sektirdiğim atışları fark ettiyseniz hep ateş ettim kafamı sağa sol yaptım. Komutanım olmadığı için bu atışlar bu kadar kötü gitti bu arada.
E, sektirdiğim bütün atışlarda kafamı sağa sol yaptığımdan dolayı ve e, burada tekrardan bir daha göstermek istiyorum. Ne kadar zırhlı olursanız olun, e, oyuncunuz, rakibiniz daha doğrusu e, eğim alıyorsa, eğim almasını biliyorsa hiçbir zırhınızın anlamı kalmıyor. Ben bu yüzden genellikle zırhsız tankları daha çok seviyorum gibi. Bakın demek istediğim şey bu. Evet, belki ben atışlarımı düzgün yapamıyorum. Çünkü sadece ateş ederken sabit duruyorum. Yani eğim alacak pek bir sürem olmuyor. Ee, ama tankımın topunun Amerikan topu olmasından kaynaklı iyi bir şey de bu. bu. Çünkü tam eğim almasam da genellikle istediğim, bakın tam sıkacağı zaman bana baktı, eğim aldı, bana sıkacağını anladım ve kafamı sağa yaptım, kupalım ıskaldı. Ve tankın kupolası sağ tarafta olduğu için aynı zamanda kafamız da çok hareketli döndüğü için, kulemiz dönüşü hızlı olduğu için kupolamızı bir anda böyle adamın eğim aldığı yerin tam böyle bambaşka bir yerine e, getirebiliyoruz. E altıyı burada asıl benim e, böyle zevkin doruklarına ulaştıran şeyi bu zaten. Tamam zırhsız, evet. Zırhsız olduğu için D P M var. Bakın bu iki artı iki dört, yani yüzde doksan dokuz böyle tanklarda. Tankınız zırhlıysa D P M'iniz kötüdür. Zırhlıysa pardon tankınız zırhlıysa D P M'i kötüdür. Zırhsızsa D P M'i fazladır. Bu genellikle böyle oluyor bu oyunda. yüzde doksan dokuz böyle oluyor. Ama e, şöyle bir durum var. Bu tank zırhsız, evet. Ama zırhını kullanmayı bilmeniz lazım. Ee, benim burada aslında size bu replay'de göstermek istediğim şey buydu. Ve aynı zamanda şu an üzerine full can basan bir V K yetmiş iki var. Benim canım bin yetmiş dört canım var ve ben bu V S'yi kabul ediyorum. Ee, sadece sol tarafında bir tane taş olduğunu biliyorum. V K burada beni delemiyor. Ee, Paladin'in vurdu. İşte tankın şeyi bu. Ee, asıl esprisi bu. Tank, mesela ben bu atışı kabul ettim. V S'ye girmeden önce bu atışı kabul ettim. Tek atışlık halimle full canlı bir V K yetmiş iki V S atmaya hazırdım. Ama V K ıskalayınca ne oldu? Benim ekstra bir atış daha yeme potansiyelim, hakkım oldu. V K ıskaladığı için. Demek istediğim şey bu. Benim bu tankı sevdiren şey bu zaten. Ki diğer özellikleri çok güzel. on derece top aim'im var. Mesela bu atışı yine yiyecekmiş gibi çıktım ve bir daha sektirdim. Bakın olay bu. Ee, şu an ölmüş olmam gerekiyordu. İlk atışı sektirdiği için bu riski de aldım. Bunu bu adam bu atışı da delemedi. Yani şu an adama bakın hiç atış yemeden full canlı V K yetmiş iki çekiyorum şu an. Ve hala iki atış yeme hakkım var. Daha doğrusu bir tane hakkım var. Diğerinde ölürüm. Ee, yani demek istediğim şey bu. Tankı kullanmayı bilmekten kastım bu. Ve zırhsız olmasına rağmen mesela bu atış çıkıp sabit durup yani diyeceğim mesela bakın hiç umurumda değil yani. Çıkıyorum, sabit duruyorum, atışı yiyorum. Demek istediğim şey bu bu tankta. Ve bu arada dediğim gibi yine bin canlı halimle full canlı bir V K yetmiş ikiyi burada çekiyoruz. Ve son atışım A P yapıyorum. Çünkü gold mermisi üç yüz kırk vuruyor. Düşük çekme olasılığı çok yüksek. Ee, o yüzden A P'nin net bir atış yaptım ki zaten tankın topu da eğim aldığınız zaman güzel. Eğim almasınız da güzel. Ki çok yakın mesafe bir atışın e, kaçmayacağından artık adım gibi emindim. O yüzden A P atışı, A P mermiyle zor yerine kolay bir atışta yaptım. Bu atış girmedi, haberiniz olsun. Ee, aslında sadece bu replay bile bence E altıyı anlatacak kapasitem değil. Çünkü hareketlerini çok kullanmadık aslında. Evet, E altının zırhını anlatacak bir replay olduğunu düşünüyorum ki o yüzden aldım zaten. Ee, Bu kadar. Bir de diğer maça bakalım. Diğer maç neymiş? Hemen şuradan onu indirelim. O inerken de şuradan şuraya gelelim. Şuradan üç yapalım. Şunu indirelim. Böyle bir maçta bayağı da gol attık bu arada. E, dört bin beş yüz vurmuşuz. İkinci sınıf madalyası almışız. E, bayağı gol attık. Bakalım ne kadar gol atmışız. Şuradan e, mermi gidiyor. Bayağı da atmamışız ya. Yo. Yo, yo bayağı atmışız pardon. elli binde mermimiz kesilmiş bu, sadece bu maçta. Ama otuz bin kredi premium hesapla bize kalmış. Şu takım listesinde gösterelim. Sonra son replay'imizi açalım. Evet, bu replay istediğim replay. Hatırladım. Şimdi rakibe bakalım. Rakipte ne var? elli B var. Çiftim var. V K pardon. E, Kranvagn var. Güzel. Metleri S T B M altmış. E, bir met daha var. S T B M altmış Pitbull pardon. M kırk sekizler var. Yani aslında baktığınız zaman rakip neredeyse full hull down. Yani elli B'yi çıkardığınız zaman hepsi kafa zırhı olan tanklar. Bizim takımda altmış T P falan var. Ee, ben daha çok rakibe bakmayı daha çok seviyorum. Şimdi benim için zor bir maç olacak. Çünkü ben e, bu map'te hull down oynayacağım. Ve bu hull down oynamadığımız bir yer yok e, neredeyse. Benim için zor olacak. Karşıma bir tane Kranvagn geliyor. Kupolasına atış yapıyorum. Son anda kafasını geri yukarı kaldırdığı için gösterdiği kupolası gidiyor. Spotlandık. Sol tarafta bir yaka yüz olabilir. Ondan tedirginim. Biraz onu bekleyeceğim burada. Agresif de oynamayacağım. Çünkü Kranvagn oldukça kule zırhı yüksek, yani kuvvetli bir tank. Karşıma direkt almak istemiyorum. Map'e bakınca da bu arada benim gözüm her zaman map'te. Ee, bizim takımın sağ tarafta olmadığını, dört kişinin solda olduğunu görünce bir an önce Kranvagn bana bakmayı bıraktı anda sola atlayacağım. Ki geri çekildiğini gördüm, direkt içeri atlıyorum. İçeri atlama sebebim Kranvagn'la oynamak değil. Takımı tam sırtıma almak. Böylelikle sağ tarafa ve sol tarafa verdiğim spotlara takım destek verecektir diye inanıyorum. Şimdi tekrardan birazcık böyle base'leri değiştirmiş gibi olduk. Karşımda e, M kırk sekiz ve S T B var. E, ufak böyle bir spot yapmak istiyorum burada ve S T B'nin spot dediğim için S T B bana bakacaktır ki deliyor zaten. Ben de onu deliyorum Paladin'e güzel bir şekilde. Kranvagn çok çıkıyor burada. Takımdan destek hani nerede kimse vurmuyor. Ben eğim alıyorum. Tank son anda gidiyor. Bana bir tane inanılmaz beleş bir atış yaptı. Ve Kranvagn'a hiçbir atış gelmemesinden şunu anladım ben. Arkamdaki insanlar, e, insan evlatları benim şu an desteğim değil. E, desteğimseler bile çok kolsuzlar. Bunun farkındayım artık. Ve elli B'nin sağ tarafa komple geçtiğini görünce ona böyle güzel bir atış yapıyorum. Fark ettiyseniz tam eğim almadım. Yarım eğimde e, zırhsız bir tankta olduğu için böyle sadece tanka değdirmek yetiyor. Yarım eğimde sizi üzmüyor. Şimdi karşımda Kranvagn var. İkimiz burada hull'dan oynayacağız. Bakın kafam sabit. Ve bir anda kafamı sağ sol yaptım. Bu atışı deldi. Tamam. Ben gittim ona deldim. Tamam. dörtte dört aldım verdim. İkinci atışını bakın yine sağ sol yapıyorum. Delemiyor. Bir tane daha sıkacak. üç saniyesi var ve ikinci atışını da ıskalattırıyorum. Ve bundan sonra Kranvagn full clip reload'a girerken ben orada ikinci atışımı yaptım. Üçüncü atışımı yapacağım. Kranvagn hala yüklüyor. altmış T P vuracak. Ben vurdum. altmış T P vurdu. Öldü. Demek istediğim şey bu. Kafanızı sağ sol yaptığınız anda bu tankın kupolası, eğer rakibiniz çok yani Çok, çok demeyelim. İyi bir oyuncu değilse e, ki maçtan sonra bakalım Kranvagn kaç win etmiş, merak ettim ben de. E, böyle atışları sektirebiliyorsunuz. Şimdi rakibim karşımda full can çiftim, ben yarı can E altıyım. İlk atışımı yaptım, güzel bir atış. E, tankın yan durduğunu biliyordum. Kendime çok az gösterip onun gösterdiği yere vurdum. Arkamdaki altmış T P'de güvenip burada kolayca kendimi gösteriyorum. E, farmlamaya çalışıyorum. altmış T P'de sağ olsun çok korkak oynuyor. O yüzden burada hasar bana kalıyor. Bir atış daha yaptım. Çiftine aldım gülüm, verdim gülüm, devam ediyoruz. altmış T P bir tane vuracak. Ben ona bir tane vuracağım. Ee, vurdum. Ondan önce yükleyeceğim. Bana bir tane daha vuruyor derken altmış T P gidip kafa atıp öldü. Yani bu maçta da e, yine kupolasıyla, zırhıyla hareketliliğini çok kullanmadık e, ama son maç olarak bence güzeldi. Ki daha güzel replaylerim var. Bunda da mesela E altı ile Chieftain'in karşılaşma videosunda replay'im hazır bile düşünebilirsiniz. Bu da beş K, pardon beş K değil, kampanyamız var. dört bin dokuz yüz doksan dokuz hasarla e, maçı bitiriyoruz. Yine ikinci sınıf madalyası almışız. yüz bin kredi kalmış bize burada. Ne krediler nereden gelmiş ona bakalım. E, madalya kredimiz var mı? Sadece on bin madalya kredisi var. Bu hasara böyle bir kredi bırakıyor. yüz bin. Güzel. Gayet temiz. A P hiç mermi giderimiz de yok bu arada. Hep A P atmışız galiba. Yanlış görmediysem. Rakipteki Kranvagn'a bakalım mesela. Ee, elli iki bin net. Ortalama bir oyuncu. Ee, yani kötü bir oyuncu değil. Ortalama bir oyuncu olmasına rağmen o atışta ıskaladı. Mesela otuz iki, otuz iki K'da maçı var. Az buz da değil yani. Demek istediğim şey buydu. Ee, E altı güzel tank. Ama oynamasını bilirseniz deyip burada replay'i kapatıyorum. Ee, görüşürüz. Discord'a katılmayı unutmayın.